İnsan. İnsan dediğimiz varlık fizyolojik yani fiziksel bir yapıdadır. Diğer canlılarda da bu beden dediğimiz fizyolojik yapı olmasına rağmen insanın birçok tinsel üstünlüğe sahip olduğunu fark ederiz. Tinsel yani manevi yapı fizyolojik yapıyla yakından alakalıdır. Fizyolojik yapıyı hemen görüyoruz çünkü o bir dış yapı. Tinsel yapıyı ise göremiyoruz çünkü o bir iç yapı. Göremediğimiz için içgüdü, akıl ve duygu hayatımızda da iç yapıya dahildir. Bu üç donanım insanın iç yapısında yani manevi yapısında olmasına rağmen fizyolojisinde bunların yeri ve nerede oldukları belli değildir. Beslenmemizi sağlayan organımızın, kalbimizin, beynimizin fizyolojik olarak yeri ve fonksiyonu bellidir. Kalpsiz dediğimizde neyi ve nereyi kastediyoruz peki? Peki biz neyle seviyor veya neyle nefret ediyoruz? Neyle korkuyoruz? Psikoloji bunlara bilimsel adlar vererek duygu merkezi, düşünce merkezi diyor. İçgüdülerimizi de vücudumuzun bir yerine refere ediyorlar. Fakat bu üç donanım insan için, yaşamak için yeterli değil. Çünkü insanın bir takım evrensel sorunları var. İçgüdü, akıl ve duygu donanımları insanın bu sorunlarına cevap bulması ve bu cevapla tatmin olması için yeterli değil. İnsanın bir de seçme ve değiştirme kabiliyeti mevcut. Olasılıkları değerlendirip aralarından birisini seçerek kendisini ve çevresini değiştirebiliyor. İsterse yeni olasılıklar oluşturuyor. Seçme ve değiştirme kabiliyeti insandan başka hiçbir canlıda yok. Burada hemen İslami bir söyleme girelim isterseniz. İnsan mükelleftir. Çünkü seçebiliyor ve değiştirebiliyor. Diğer yaratılmışlarınsa seçme ve değiştirme kabiliyeti yok. Bitkilere bakarsak, mesela bahar geldiğinde bütün ağaçlar çiçek açıyor. Çiçek açmayan ağaca kurumuş deniliyor. Hiçbir ağaç demiyor ki ben bu bahar çiçek açmayacağım, bu yazı çiçeksiz geçireceğim. Veya leylekler ben bu yaz gelmeyeceğim, Libya'da havalar çok iyi demiyorlar.
Hamsi balıklarının boğazdan göç etmeyeceğiz, Karadeniz'deyiz bu kış dediği yok. Hepsi göç ediyor. Kısacası düşünmüyorlar. İnsan böyle değil. Bu seçme ve değiştirme kabiliyeti sadece insanda var veya insana verilmiş. Var derseniz seküler bir ifade ve yaklaşımdır bu. Allah'ı bu işe karıştırmazsınız. Verilmiş dersiniz, kim vermiş diye bir soru gelebilir. Allah vermiş dersiniz, bu da dini bir söylem oluyor. İçgüdü, akıl ve duygu insanın yaşaması ve hayatını idame ettirmesi için yeterli değil. Çünkü insan araştırıyor, soruyor. Hatta sorularla doğuyor. Bazıları bir ömür boyu sorularla yaşıyor, öyle ölüyor. Bazıları da sorularını cevaplamış, mutmain gidiyor ahirete. Bu sorular insanın zatında ya da fıtratında, varlığında var. Mesela başlangıç ve son sorusu. Şöyle der insan: ben nereden geldim, başlangıcım neydi? Nereye gidiyorum, sonum ne olacak? Allah'ın isimlerinden birisi Ezel'dir. Abdülezel ismi vardır. Yani ezelde var olanın kulu. O yüzden insan ben nereden geldim diye sorar. Abdülbaki de yine bir insan ismi. Baki isminin yani bekanın bir parçasının kendisine verilmesinden dolayı ebedi sorabilir. Böyle bir özellik verilmiş kendisine. O yüzden insan ben nereye gidiyorum diye sorar. Yaprak öyle değil. Kuruyor ama sonra bir daha çıkıyor, yine kuruyor ve yine çıkıyor. Ne ezelden ne de ebedden haberdar. Diğer bir konu da istediğimi yapabiliyor olmam. Yani irademi fark etmem. İstiyorum ve yapıyorum. Herhangi bir eylemi gerçekleştiriyorum. Bir de yapamadığım bir şeyler var. İstediğim halde yapamıyorum. Olmuyor. Bazen de istemediğim şeyler oluyor. Bunlarla çatışma halindeyim. Yapamadığım, bana o şeyi yaptırmayana da kader diyoruz. Bu irade kader arasında kurulmuş bir kurgudan ibarettir. Bir tarafta irade, diğer tarafta kader var. O kavgayı yaşıyoruz. Bu kavgayı bütün insanlar yaşar. İslam'da da bu kavga var, modern zamanlarda da.
Şunu Sefer Efendi anlatırdı. Çok da gülerdik. Efendim, Bektaşi babası bir genç hanıma aşık olmuş. Fakat kızı vermiyorlar. Baba erenleri teselli için demişler ki, üzülme, herkes fani, herkes ölecek. Bu hanım da ölecek. Baba, bu kız da mı ölecek? Kız dünya güzeli, Allah buna kıyamaz demiş. Aradan yıllar geçmiş. Saçı sakalı ağarmış babanın, beli bükülmüş. Yoldan bir acuze geçiyormuş. Demişler ki, tanıyor musun? Yok demiş baba erenler. Nereden tanıyayım? Ne işim var benim onunla? Bu hanım hani kırk sene önce aşık olduğun kız vardı ya, işte o demişler. Ha bak demiş erenler. Gördünüz mü? Bak kıyamamış. Önce bu hale getirmiş, sonra canını alacak. İnsan nedir demiştik? Nereden geldim, nereye gideceğim sorusunu sormaktır evvela. Onda var olan sıfatlar abdiyet ölçeğinde ve evrensel sorular halinde bütün insanlarda var.
Fincanımda Kola Var. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.